Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Emir, Yiğit'in Gülperi ile çok mutlu olduğunu gördükçe Gülperi'ye daha çok aşık olacak. Tülay her ne kadar Gülperi ile Emir'i ayırmak istese de bunda başarılı olamayacak. Çünkü Tülay ne yaparsa yapsın Emir Gülperi'ye bir zarar gelmemesi için elinden geleni yapacak. Yeni bölümlerde Emir araştırmalar yapıp Yiğit'in Turgay tarafından kaçırıldığını ve ona kimin yardım ettiğini teker teker bulacak. Tabi Turgay şimdilik Ercan'ın ismini verse de sonradan Ercan ablasının kendisini yüzüstü bıraktığını görünce dayanamayıp bütün gerçekleri yeni bölümlerde Emir'e anlatmaya karar verecek. Tabi Emir de Tülay'ın gerçek yüzünü görecek. Tabi Emir Tülay'ın gerçek yüzünü gördükten sonra onu sonsuza kadar hayatından çıkaracak. Tabi artık ileriki bölümlerde Emir ile Gülperi'nin arasına artık kimse giremeyecek. Tabi Tülay yeni bölümlerde Cavidan Hanım'ı kullanıp Gülperi'ye zarar verip evden göndermesi için elinden geleni yapacak. Cavidan Hanım şimdilik Tülay'ın gerçek yüzünü görmese de sonradan gerçekleri teker teker öğrenecek ve Emir'e karşı nasıl bir hata yaptığının farkına varacak. Kemal ise en son Mert'in vekaletini almak istese de yeni bölümlerde avukat başına bela olacak. Çünkü avukatın tek amacı Kemal'i elde edebilmek ve mirasını konmak olacak. Kemal ile Narin'i ayırmak isteyen avukat oyunlarında başarılı olamayacak. Çünkü bu kez Mert avukatın gerçek yüzünü Kemal ile Narin'e gösterecek. Tabi Kemal ile Narin de Mert sayesinde bu tuzağa düşmeyecek. Ve Narin Mert hakkında ne kadar haklı olduğunu görecek. Ve Kemal de Narin sayesinde herkesin üçüncü bir şansa hakkı olduğunu Narin sayesinde görecek. Tabi Emir yeni bölümlerde Gülperi'yi bir an olsun aklından çıkaramayacak. Şimdilik formalite olan bu evlilik yeni bölümlerde yavaş yavaş gerçeğe dönüşmeye başlayacak. Ve Gülperi Emir'in geçmişte yaşadıklarını, tabi Yiğit'in de annelik özlemini hepsini gidermeye çalışacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.